Cumhuriyet Halk Partisi paranın başka ülkenin çiftçisine gitmesi yerine Türk çiftçisine gelmesini ister.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, CHP İl Başkanlığı'nda düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Gaytancıoğlu, ayçiçeği hasadının başladığını, ancak çiftçinin kuraklık nedeniyle rekor verim beklerken hayal kırıklığına uğradığını, büyük oranda verim kayıpları yaşandığını söyledi.
Ciddi anlamda kuraklık var. Hatta birçok bölgemiz, birçok ilçemiz, birçok köyümüz kuraklıktan ciddi anlamda zarar gördü. Verimde düşüşler var. İçme suyunda sıkıntılar var. Devlet su işleri gereken hassasiyeti gösteremedi. Sizlerle birlikte inşallah yine gitmeyi düşündüğümüz bu Karaağaç bölgesindeki olayı birlikte incelemek ben de isterim. Bypass kanalının yeraltı sularına çok zarar verdiği yönünde bir takım duyumlar var. Bunu önce bir teknik olarak yetkililerden dinlemek istiyorum. Ama yerüstü sulaması Karaağaç bölgemizde yok. Ama Karaağaç'ta biliyorsunuz bir zamanlar kamyon kamyon biber, domates İstanbul'a giderken şimdi bir kamyonu belki bir ayda zor gönderebilecek potansiyeli, hatta Edirne'ye yetebilecek potansiyelde üretimimiz yok. Dünya üretimi önemsiyor arkadaşlar.
Gaytancıoğlu, tarım ürünlerinin ithalatına değinerek Türk çiftçisi yerine başka ülkelerin çiftçilerinin kazandığını ifade etti.
Cumhuriyet Halk Partisi paranın başka ülkenin çiftçisine gitmesi yerine Türk çiftçisine gelmesini ister. Yani Trakya Birlik'te yağ prim veriyor. Yani %40'tan başlıyor. 41'e geldiği zaman arada bir 45 lira fark veriyor. 42'ye geldiği zaman bir daha fark veriyor. 43'e geldiği zaman 44, 45, 46. Yurt dışından ortalama yağ miktarı 44 geliyor. Yani 44 yağlı ayçiçeğini ithal ettiğinizde 500 dolar ödüyorsanız aynı 500 doları 44 yağlı benim üreticime verin. Çok basit bir mantık bize göre. Rus çiftçisi para kazanıyor. Ukrayna, Arjantin, Brezilya, Bulgaristan, Moldova 1 milyar dolarımızı alıp kendi ülkelerine veriyorlar. Hani bizim şimdi arazimiz olmasa, fabrikamız olmasa diyelim ki ya biz bunu üretemiyoruz, o 1 milyar doları verelim. Yani bu 1 milyar doların da üçte biri yanlış anlaşılmasın Edirne'de kalacak. Yani 300 milyon dolar. Niye? Edirne, Tekirdağ, Kırklareli zaten %70'ini üretiyor. Fabrikalarımız var. Bölgemizde biliyorsunuz bir sürü fabrikalar var. Yeni açılan fabrikalar var. Biz özel sektöre de karşı değiliz. Trakya Birlik var, Tarım Kredi Kooperatiflerinin fabrikaları var, özel teşebbüsler var, yabancı ortaklı firmalar var. Onlar kapasitelerini yerli üretimle doldursunlar, istihdamı bizden sağlasınlar. Şimdi ham yağ ithalatı yaptığımızda çiftçi para kazanmıyor.
Hele rafine yağ ithalatı yaptığımızda ki pek yapmıyoruz ama çiftçi para kazanmıyor. Tohum ithalatı yaptığımızda biraz sanayici para kazanıyor ama çiftçimiz para kazanmıyor. Bir de bizim avantajlı olduğumuz bir nokta var. İhracat yapabiliyoruz. Orta Doğu pazarına komple ihracat yapabiliyoruz. Yani ihracat yaptığımızda düşünün 1 milyar doları vermeyip bir de üstüne ihracat yaptığımızda birkaç milyar dolar Türkiye ekonomisi sadece ayçiçeğinden para kazanır ve Edirne ekonomisi de bundan nasibini alır.
Gaytancıoğlu işsizlik ekonomi konularına da değinerek son aylarda işsizlik rakamlarının rekor kırdığının altını çizdi.
Türkiye'nin çok büyük sorunları var ve bu sorunların daha da arttığını görüyoruz. Yani işsizlik çok büyük bir sorun ve işsizliğin daha da arttığını bizler görüyoruz, sizler de görüyorsunuz. Yani Türkiye'nin üretemediğini, üretim dinamiklerinin kötüleştiğini görüyoruz. Ya bunu görmeyen bir iktidar var. Yani